Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Müthiş heyecanlı bir mücadele olacak bence.
Evet.
Herkese, tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Ali Kerim Hocam.
Bu maçın anahtarı bence dönen toplar olacaktır. Özellikle hücum sonrası ve orta sahada kazanılan topları ve pozisyonları iyi değerlendiren takım golü de bulacaktır.
Dördüncü hakemden tamam işareti geldi ve mücadele başlıyor. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Defansın arkasına doğru. Şut! Müthiş vurdu ama jeneriklik gol kaçtı. Fernandez. Pas istemişti, şimdi aldı. Arthur. Orta ceza sahasına. Müthiş orta ama biraz yüksek oldu. Zıpladı ama yetişmesi mümkün değil.
Tam zamanında müdahale ettiler. Orta gerçekten büyük tehlike yaratabilirdi.
Evet, ilk yarıda 15 dakikayı ardımızda bıraktık değerli izleyiciler. İkili mücadeleden faul kararı çıktı. Bir de sarı kartı çıkartıyor pozisyon sonrasında. Kırmızı beklentisi de vardı aslında. Şöyle bir göz attı içeriye. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz. Chamberlain. Ara pası. Semih yumruk son anda. Harika gördü topu ve zamanında bir müdahaleyle yumrukladı. Kaleci büyüyor kalesinde. Devleşiyor bu dakikada.
Ceza sahasını ortaladı. Vurdu kafayı. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Fernandez. Arthur. Kanatları çok iyi kullanıyorlar. Bir koridor buldu ve tehlikeli geliyor. Ortası kale sahasına. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişi güzel bir uzaklaştırma oldu. Yerden sert orta. Şut! Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. İlk yarının bitimine 5 dakikalık bir zaman kaldı ve maçta beraberlik devam ediyor.
Yunus.
Guilherme. Chamberlain. Fernandez. Evet, ilk yarının son düdüğü çaldı. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. 0-0 bitti ilk 45 dakika. Evet, ikinci devre başladı. İki takıma da başarılar. Kimle oynayacak? Orta kale önüne. Güzel bir orta düşüncesi ancak defans ortanın hedefe ulaşmasını engelliyor. Ahmet. Chamberlain. Topla ilerliyor. Semih. Semih. Ve gol! Roket yolladı adeta. Enfes bir gol attı. Çok şık bir vuruş ve gol! Çimler ağladı resmen. Mücadelenin ilk yarısı golsüz eşitlikle tamamlanmıştı. İkinci yarıda ilk gol geldi. Skor 1.
Çok 0.
Zor bir şut kaleciler için. O da bu topların ustası zaten. Enfes bir gol oldu.
Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor 1-0. Kanat organizasyonu ile orta alanı geçtiler. Aradan bir pas düşüncesi. Chamberlain golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Araya girdi ve kazandı topu. Ortası içeriye doğru. Tehlike geçti diyebiliriz. Savunma başarılı. Svensson. Chamberlain. Söktü, aldı topu. Uzun bir top ileriye doğru. Pası aldı. Yunus. Direkt kaleye. Beraberlik golüne çok yaklaştılar. Kokladılar golü ama tatmak nasip olmadı. Şimdi ortaladı. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. İyi gördü. Klas bir pas. Gol pozisyonu. Savunmanın arasına pas düşündü. Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı. Tehlike biraz olsun uzaklaştı. Çok kolay kaybetti topu. Arthur. Arthur. Chamberlain. Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Zaman iyice daraldı. Aldı topu. Fernandez. Chamberlain. Defansın üstünden arkaya havadan sarkıtıyor. Şut ve gol! Bu golle birlikte maç bitti diyebiliriz. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Çok ezici bir oyun sergilediler bugün.
3 dakika.
Güzel paslaşmalar izliyoruz. İleri oynadı. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler. Ali Kerim hocamıza da çok teşekkür ederiz.